HBO'nun Euphoria adlı dizisi geçen yılın en çok konuşulan yapımlarından biriydi. Bir gençlik dizisi aslında. Ama o renkli dünyasına, ışıl ışıl sinematografisine rağmen çok karanlık bir hikaye anlatıyor. O yüzden birçok gençlik dizisinden, birçok lise dizisinden farklı aslında. Dizinin geneline mavi bir ışık hakim. Rengarenk makyaj yapmış genç insanları izliyorsunuz. Ve belki de görsel dilin sanki bir başka karaktermiş gibi bu kadar yapıma dahil olduğu ender dizilerden biri Euphoria. Yani hem renk yönetimi hem kamera açıları ve çekimler ayrı bir karakter, sanki anlatıcı gibi dizinin içinde var. Kamera hiçbir zaman durmuyor. Bunu zaten dizinin yaratıcısı ve görsel yönetmeni de söylüyor. Sürekli hareket eden bir kameradan bahsediyoruz. Bu da sanki biraz Z kuşağını anlatan bir dizi de ancak böyle yapılırmış hissiyatı yaratıyor insanda. Çünkü aslında biz bu hızlı kamera hareketlerine YouTube'dan da çok alışkınız. Özellikle seyahat videolarını hatırlayın. O hızlı geçişler, insanın başını döndüren kamera hareketleri Euphoria'da da var. Evet, insanın başı dönüyor izlerken ama o gerçekten hani o büyülü dünyasından ve rengarenk şatafatlı hayatlardan ötürü değil. Böyle sizi rahatsız eden bir şey oturuyor midenize diziyi izlerken. Çünkü aslında dizinin ana karakteri uyuşturucu bağımlısı bir kız. Dizinin yaratıcısı olan Sam de eskiden bu uyuşturucu bağımlısıymış ve büyük oranda kendi tecrübelerini de yansıtıyor Euphoria'ya. Dizide renklerin bu kadar hakim olmasını ise görsel yönetmeni şu şekilde açıklıyor. Çünkü biz gençlerin hayal dünyasını yansıtmak istedik renklere. Gerçek hayatta ise çok daha karanlık hikayeleri var çünkü. Cinsellikle tanışmaları, daha doğrusu cinsel kimliklerini bulmaya çalışmaları, kendilerine toplumda bir yer edinmeye çalışmaları, cinsel tacizle, şiddetle, bağımlılıkla mücadele eden gençler var. Aynı zamanda çoğunun sorunlu aileleri olduğunu da görüyoruz. Özellikle dizinin 4. bölümü var ki Karnaval bölümü. Tek bir çekimde bütün karakterleri ve birbirlerine bağlanan hikayelerini izliyorsunuz. Zaten hikayenin tam ortasında olan bu bölüm bu açıdan, bütün hikayeyi birbirine bağlaması açısından hem yönetmenin hem de görsel yönetmenin ve dizinin yaratıcısının çok önem verdiği bir sahne.
Yo, are you at this Ferris wheel or that Ferris wheel? Well, how the
Bir başka sahne var. Dizideki baş karakter olan Rue ki Zendaya tarafından canlandırılıyor. 17 yaşındaki Rue'nun uyuşturucu kullandıktan sonra odanın etrafında döndüğü sahne. Gerçekten de dönen bir odanın içinde oyuncular performans sergilemek zorunda kaldı bu sahne için. Dizinin yönetmeni ve görsel yönetmeni de diyor ki zaten biz kamerayı hiçbir zaman durdurmak istemedik. Diyaloglar, uzun diyaloglar dışındaki bütün sahnelerde neredeyse kamera hareket ediyor. İnsanların etrafında dönüyor. Kameranın da orada olmasını istedik. Bir de seks sahnelerinde kamera daha doğal bir şekilde kullanıldı. Çünkü çok daha basit, çok daha yalın bir çekim yapmak, insanların seks sırasındaki duygularını ve hislerini daha ham bir şekilde yansıtmak istediklerini, bu yüzden bu tercihi yaptıklarını söylüyorlar. Euphoria'da her lise öğrencisinin aslında derin bir geçmişi var, travmaları ve yaraları var. Eğer böyle hikayeleri izlemeyi seviyorsanız HBO'nun bu dizisini izleyebilirsiniz. Henüz sadece birinci sezonu yayınlandı. İkinci sezon da yakında gelecek. Sadece Noel için özel birkaç bölüm yayınladılar. Ama onlar da ara bölümlerdi. Açıkçası beni görsel yönetimi ne kadar beğensem de konu olarak bir türlü çok saramadı. Yani merak duygumu çok kamçılamadı ve karakterlerle çok özdeşleşemedim belki de. O yüzden ikinci sezon gelirse de devam eder miyim çok emin değilim. Ama belki aklınızın bir köşesinde bulundurabilirsiniz Euphoria'yı ya da izlediyseniz yorumlarınızı yazarsanız süper olur. Ekranda izlediği hikayelerin dünyayı değilse bile kendisini değiştirebileceğine inananların kanalı kişisel medyada bundan sonra hep sinema, televizyon, medya ve yaratım süreçleriyle ilgili videolar olacak. Eğer kaçırmak istemezseniz abone olmayı da unutmayın.